Bu manada Katar Hamad bin Halife Üniversitesi ile TÜBİTAK Bilgem arasında sağlanan işbirliğiyle hayata geçireceğimiz çip yatırımını biz oldukça önemsiyoruz. Çip üretim hattının kurulabilmesi için gerekli olan değeri otuz milyon doları bulan makine ve ekipmanlar Hamad bin Halife Üniversitesi tarafından temin edilecek. TÜBİTAK Bilgem ise temiz odaların inşa edilmesinden, makinaların Katar'dan getirilerek burada kurulmasından ve tesisin işletilmesinden sorumlu olacak. Makine ekipmanların Gebze kampüsüne getirilmesinden sonra inşallah on iki ay içerisinde Türkiye'de ilk defa altmış beş nanometre çipleri üretmeye başlayacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve biz bu tesiste iki ülkenin ihtiyaç duyduğu kritik komponentlerin üretildiği ve pazara sunulduğu bir tesise sahip olmuş olacağız. Geliştirdiği teknolojik çözümlerle milli hasılamıza, cari açığın azaltılmasına ve istihdama önemli katkılar sağlayacak bir tesis. Tabii çip konusundaki politikalarımız bu üretim tesisiyle böyle bir yatırımla sınırlı değil. Çiplerin üretilmesi kadar rektörümüz de söyledi, bu yarı iletkenlerin yerli ve milli imkanlarla tasarlanması da oldukça önemli. Hatta belki çip üretiminden daha da önemli. Yarı iletken ekosisteminin geliştirilmesine yönelik çok yıllı bir destek çağrısına çıkıyoruz. Bunun da müjdesini ilk defa bu kürsüden vermiş oluyoruz. İstanbul Kalkınma Ajansımızın yürüteceği üç yıllık bu programla beş kişiden daha az tasarımcı çalıştıran çip tasarım firmalarına altı yüz milyon lira mali destek sağlayacağız. Bu destekle yeni tasarım firmalarının çıkmasını sağlayarak üretim ve test kapasitelerini güçlendireceğiz. Ve çip tasarımı alanında nitelikli Ar-Ge faaliyeti yürüten ve insan kaynağı yetiştiren üniversiteleri de tabii ki bu süreçte ihmal etmeyeceğiz. O üniversitelerimize de ayrı bir başlıkta yine İstanbul Kalkınma Ajansımızın öncülüğünde yüz milyon liraya kadar destek vereceğiz. Böylece ülkemizde zaten mevcut çip tasarımı girişimlerinin daha da gelişmesini, daha da yaygınlaşmasını sağlamış olacağız. Ve burada kuracağımız tesisle de işte bu tasarımını yaptığımız çipleri biz Türkiye'de üretebileceğiz. Şu anda dizayn kabiliyetiniz, tasarım kabiliyetiniz olsa da sizin Tasarladığınız çipleri kolay bir şekilde ürettirmeniz mümkün olmuyor. Dünyadaki bütün üretim tesisleri şu anda dolu durumda. Hele ki savunma sanayine dönük bir iş yapıyorsanız hiçbir üretim tesisi sizin çiplerinizi üretmiyor. İşte biz buradaki tesisle kendi tasarladığımız, işte bu desteklerle ayağa kaldıracağımız ekosistemin tasarladığı çipleri ülkemizde üretmeye başlayacağız. Bununla birlikte sektörün daha da derinleşmesini sağlamak, ürün ve ticarileşme odaklı projeleri desteklemek için de yine bakanlığımızın öncülüğünde bir rekabet e, öncesi işbirliği projeleri çağrısı açıyoruz. iki yüz yetmiş milyon lira bütçeli bu çağrıyla çip ihtiyacı olan büyük firmalarla çip tasarımı yapan küçük firmaları, KOBİ'leri bir araya getireceğiz. Yerli çip tasarımı çözümlerinin geliştirilmesine destek olacağız. Ne demek bu? Diyelim ki şu anda Türkiye'de en fazla çip ihtiyacı olan firmalardan bir tanesi Arçelik. Ürünlerinin içerisinde yüzlerce çip e, kullanıyor. İşte bunların tasarımını yerli ve milli imkanlarla geliştirebilmek için KOBİ'lerle bu büyük firmaları eşleştireceğiz. Bu sayede bu büyük üreticilerimiz yerli ve milli olarak tasarlanmış bu çipleri kullanmaya başlayacak. Böylece ekosistem daha da gelişecek. Türkiye'nin katma değerli alanlarda dünyadaki varlığı ön plana çıkmış olacak. Yine geçmiş tecrübelerimizden yola çıkarak güncellediğimiz ve yeni kümelenme destek programını da biliyorsunuz yakın zamanda ilan etmiştik. Bu yeni, yeni kümelenme çağrısı kapsamında da yarı iletken sektöründe faaliyet gösteren firmalarımızın kümelenme teşebbüslerini destekleyeceğiz. Bu sayede ileri teknolojileri işlemci çiplerde de tasarımcı şirketlerimiz doğmuş olacak. Bütün bu yatırımlar sayesinde dışarıya olan bağımlılığımızı azaltacak ve emin olun dünyada daha fazla adından söz ettiren bir ülke haline geleceğiz. Burada üretimini yapacağımız bir yatırımın başlangıcı çip teknolojilerinde. Tasarımcıları destekleyeceğimiz başka bir destek, üniversitelere vereceğimiz destek ve tasarımcı firmaları bir araya getireceğimiz kümelenme destekleri, müşteriyle üreticiyi buluşturacağımız başka bir destekle aslında çip endüstrisinde Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek büyük bir işi bugün burada başlatmış oluyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Burada buluşmamızı sağlayan ikinci değerli adımımızsa girişimcilere son derece modern bir çalışma ortamı sunduğumuz Marmara Teknokent İDEA Kuluçka Merkezi. Günümüzde artık kuluçkalarda işe başlayan bir startup kısa sürede büyüyerek global şirketlerin onlarca yılda ulaşabildiği seviyelere kısa sürelerde ulaşabiliyor. Bu manada biz girişimcilere her aşamada rehberlik eden kuruluş, kuluçka merkezlerinin kurulumunu tüm Türkiye'de destekliyoruz. İDEA Kuluçka Merkezimiz aracılığıyla girişimcilere finansman, eğitim, mentörlük, fikri mülkiyet, işbirliği ağlarının geliştirilmesi ve yatırımcı eşleştirmeleri gibi hizmetler sunacağız. Ofis, ekipman ve altyapı desteği sağlayacağız. otuz sekizi kuluçka programında, kırk ikisi ön kuluçka programında olmak üzere seksen girişimci fikirlerini burada zaten geliştirmeye başladı bile. İnşallah teknoloji girişimciliği alanında hizmet verecek kuluçka merkezlerimizin yeni unicornlar çıkarttığına hep beraber şahit olacağız. Tabii bu unicornlar çıkartmak, Türkiye'de girişimcilik ekosistemini daha da ileriye götürmek bizim son dönemlerde gündemimize aldığımız en önemli konulardan bir tanesi. Biz sanayi ve teknoloji e, iki bin yirmi üç yılı stratejimizi ilan ettiğimizde ve Türkiye'den iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar en az on unicorn çıkacak dediğimizde bize inanmayanlar oldu. Türkiye'den unicorn çıkmaz. Türkiye'deki girişimcilik ekosistemi buna müsait değil diyenler oldu. Ama biz gerek oluşturduğumuz mevzuatlarla, gerek sağladığımız desteklerle bugün artık Türkiye'de altı unicorn'a kavuştuk ve yenileri gelecek. Bizi eleştirenler oluyor. Biz bunları ilan ettiğimizde siz bunu yapamazsınız diyenler Türkiye unicornlara kavuştuğunda hadi oradan sizin ne desteğiniz var ki bunlar unicorn oldu diyorlar. Ama aslında ekosistem bizim neleri yaptığımızın, neleri başardığımızın gayet farkında. Bu oluşturduğumuz altyapılarla, kurduğumuz teknoparklarla, verdiğimiz desteklerle, Türkiye'de son dönemde oluşturduğumuz fonlarla, hatta farklı fonlama mekanizmalarıyla biz Türkiye'de gayet iyi çalışan bir ekosistemi ileri, e, oluşturduk. Turcorn yüz programıyla da bu ekosistemi çok daha ilerilere götüreceğiz ve Türkiye girişimcilik ekosisteminde son iki senede yakaladığı başarıyı çok daha ileri noktalara götürecek. Saygıdeğer misafirler, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak hedefimiz çok net. Ülkemizi katma değerli ve yüksek teknolojili üretimde global bir üs haline getirmek istiyoruz. Yatırım yapan, üreten, istihdam sağlayan girişimcilerimizin en büyük destekçisi olmaya devam edeceğiz. Türkiye'yi kritik teknolojilerin pazarı değil, üreticisi yapacağız. Emin olun önümüzdeki yıllarda da bugün açılışını yaptığımız tesislerde geliştirilen yeni teknolojileri konuşuyor olacağız. Türkiye'yi küresel rekabette bir üst lige taşıyacak bu yatırımların şimdiden ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sözlerime son vermeden önce de yine bir çağrıda bulunmak istiyorum. Dünyanın en büyük uzay havacılık ve teknoloji festivali olan Teknofest'in açılışı yarın İstanbul'da gerçekleşecek. Türkiye'nin geleceğini inşa edecek olan gençlerimizin heyecanına İstanbul'da hep beraber ortak olacağız. Tüm Türkiye'yi İstanbul Teknofest'te bekliyoruz. Ve yirmi yedi Nisan bir Mayıs tarihleri arasında buraya gelecek vatandaşlarımızla hem Türkiye'nin kabiliyetlerine beraberce şahitlik edeceğiz ama aynı zamanda havacılık gösterileri, farklı atölye fa- faaliyetleriyle vatandaşlarımızın ülkeleriyle inşallah gurur duymalarını sağlayacağız. Zaten bu açılışa TÜBİTAK'tan geldik, Gebze kampüsümüzden geldik. Onun, şu anda elektrikli araç yarışmalarına, e, Hyperloop geliştirme yarışmasına katılan gençlerimiz büyük bir heyecanla bu yarışmalara devam ediyorlar. Türkiye'nin dört bir tarafından gelen genç kardeşlerimiz Teknofest ateşinin coşkusuyla Türkiye'yi geleceğe taşıyacak teknoloji alanlarında kabiliyetlerini sergiliyorlar. Biz önümüzdeki dönemde Türkiye yüzyılını inşa ederken neleri yapmamız gerektiğini gayet iyi biliyoruz. Hangi yatırımları öncelememiz gerektiğini gayet iyi biliyoruz. Ve inşallah şu Mayıs ayını en güzel şekilde atlatarak yolumuza devam edeceğiz. Ve Türkiye yüzyılını inşallah hep birlikte sizlerle inşa edeceğiz. Zaten son birkaç ayda Türkiye'nin başarılarına baktığımızda T C G Anadolu'ya, Türkiye'nin otomobiline, İmece uydusuna ya da farklı alanlarda keşfettiğimiz yeni kabiliyetlere baktığımızda Türkiye yüzyılına bizi taşıyacak olan gelişmelerin önümüzdeki dönemde çok daha hızlı gerçekleşeceğini görebiliyoruz. Bunun sebebi de değerli kardeşlerim şu. Bakınız biz yirmi bir yılda Türkiye'nin ihmal edilmiş altyapılarına ciddi yatırımlar yaptık. İki olan teknopark sayısını doksan sekize çıkardık. Türkiye'nin her tarafında Ar-Ge ve tasarım merkezleri açtık.
TÜBİTAK'la, KOSGEB'le çok farklı destekleri devreye soktuk. İşte bu altyapıları sağladığımız, bu destekleri verdiğimiz için önümüzdeki dönemdeki batarı, başarılar, getiriler çok daha hızlı bir şekilde gelecek. Biz buna inanıyoruz. Yeter ki bir olalım, beraber olalım, hep birlikte aynı ideal için çalışmaya devam edelim diyorum. Sözlerimi burada sonlandırırken TÜBİTAK Çip, Çip Üretim Tesisi yatırımıyla IDEA Incubation Kuluçka Merkezi'nin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu işte emeği geçen başta Katarlı misafirlerimiz olmak üzere bütün arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz. Sizi biraz daha sahnede misafir etmek istiyoruz efendim. İmza törenine geçeceğiz. Efendim şimdi de IDEA Incubation'ın açılışını gerçekleştireceğiz. Kurdele kesimimizi gerçekleştireceğiz. Kıymetli pro-
Böyle stratejik bir işte coşkuyla sesimizin çıkması lazım. Türkiye'ye altmış beş, altmış beş nanometrede bir çip üretim tesisi kazandırıyoruz. Aynı zamanda girişimcilerimize Türkiye'nin en güzel kuluçka merkezlerinden bir tanesini kazandırıyoruz. Şehrimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyor, kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Bakanımıza, kıymetli protokole çok teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz ve törenimiz burada sona eriyor. Teşekkür ediyoruz efendim katılımlarınız için.